Dedik. Sayın Kılınçer, bunu da sizden öğrenelim.
Kutladık.
Neler yaptınız?
Hayır efendim. Şimdi önce yarışmaların amacından söz edeyim ben size. Öğrencilere vakfın çalışmalarını tanıtmak, gençlerde vakıf bilincini uyandırmak, özellikle de öğrencilerin yeteneklerinin ortaya çıkarılıp değerlendirilmesi amacıyla bir yarışma düzenledi. 25. yıl olunca da biraz daha görkemli oldu bu. Bilirsiniz çeyrekler, yarı yıllar, tam yüzyıllar biraz daha önem kazanır. Bu amaçla Milli Eğitim Vakfı ortaöğretim öğrenciler arasında, ilköğretim öğrenciler arasında farklı yarışmalar düzenledi. Konular belirledi, okullara duyurdu. Öğrencilerin tanıtılmasını sağlamak amacıyla Türkiye çapında kendi okulları arasında bir yarışma olarak düzenledi bunu ve duyurdu. Konularından ben söz edeyim bunların. Atatürk bugün yaşıyor olsaydı, öğrenci bunu kendi dünyasında ele alacaktı. Şayet bugün yaşasaydı Atatürk, nasıl bir şeyler olurdu, neler düşünürdü, size nasıl seslenirdi?
Nasıl bir Türkiye olurdu?
Öğrenciler bunu canlandıracaklar. Eğitim her çocuğun hakkıdır. Eğitim dünyasını bir öğrenci gözüyle güzel bir şekilde yansıtmalarını isteyecekti. Bunu resim, şiir, kompozisyon hepsi için geçerli. Bir de gencin hayalindeki eğitim sistemi. Nasıl bir eğitim sistemi olmalıydı günümüz koşullarıyla? Öğretmenim Atatürk, ülkem ve vakfım. Yarışmanın konuları bunlardı. Bizim Bilge Ata Okulları olarak farklı bir güzellik yaşayışımız gözlendi bu yarışmalarda. Gençlerin çoğu Atatürk'ü konu olarak seçtiler.
Ne güzel.
O kadar güzel ki.
Evet, bizi en çok gururlandıran,
Ama vakfın da
Gururlandıran da
sevindiren
zaten
oydu.
şeylerden.
amaçları arasında da var.
Amaçlarından tabii tabii.
Var.
Bunu ne güzel öğrencilerinize de aşılamışsınız.
Evet.
Atatürk bugün yaşıyor olsaydı, zaten adı Bilge Ata. Atatürk'ün bilgelik yönü ön plana çıkarılmış.
Adını Atatürk'ten alıyor zaten.
Bunu çoğu seçti. Türkiye birincisi kompozisyonda bizim okuldan bir öğrenci oldu. Ceren Başaran. Şiir birincisi gene bizim okuldan oldu. Bu da çok güzel bir şeydi. Dilerim bir başka programda seyircilerimiz, izleyicilerimizle bu güzellikleri paylaştırırsınız. Çünkü verdikleri mesaj çok hoştu. Anlamlı cümleler. Kompozisyon üçüncüsü bizden. Bir de mansiyon ödülü alındı.
Kompozisyonda bir de mansiyon ödülümüz var.
Kompozisyonda mansiyon ödülü.
Ödüller Milli Eğitim Vakfı'nı tanımasını ve vakıf sevgisini aşılamasını sağladı. Amacına ulaştı. Törenlerle pek çoğu bu konuda bilgi sahibi oldu. Ama bir de özel anılar oldu. Şimdi bunlar tam gençlik dönemlerinde. Sadece okulumuz için demiyorum. Yarışmaya katılan bütün okulların öğrenciler arasında unutulmayacak bir yer hazırladı onlara. Ben lisedeyken şöyle bir yarışmaya katılmıştım ve Atatürk altınlarıyla ödüllendirilmiştim diyecek. Güzel bir plaket hazırlamış onlara. Birinciye 8 Cumhuriyet altını, ikincilere 4, üçüncülere 2, mansiyonlara 1 şeklinde ödüllendirdi. Biz iki birincilikte 8'er Cumhuriyet altını öğrencilerimize verdik.
Çok güzel.
Yaşadıkları sevinç, sevgi bir başkaydı. Sevginin dili yok.
Doğru.
Anlatması çok zor belki ama Atatürk'ün dediği gibi o bakışlardan anlaşılır diyor. Onları yaşadıklarını gördük. Sevgiyi, başarmayı. Şimdi bunlardan gelecekte topluma zarar gelmez artık. Hem kendilerine, hem ailelerine, hem de ülkelerine yararlı birer birey olacaklardır. Çünkü bizim toplumumuz asırlardır vakıf bilinciyle kalkınmış. Gücü olmayanlara kol kanat olmuş, destek olmuş ve onlara bambaşka bir dünya kurmuş. İşte Milli Eğitim Vakfı bugün o yeni dünyanın kapılarını açmış. Oradan girmelerini istiyor. Ve giren öğrenci hangisi olursa olsun orada bir başkasının ayak izini de görüyor. Bu bizim için çok önemli gelişmelerdi.
Çok güzel. Daha nice biz 25 yıllar diliyoruz Milli Eğitim Vakfı'na.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Peki bundan sonra yine hedef